Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar efendim. E, ismim Harun Algül. Bandırma'da ikamet ediyorum. E, şehir ve bölge plancısıyım. Peyzaj yüksek mimarıyım. Aynı zamanda yerel yönetimler ve kamu yönetimi bölümlerini bitirdim. İki dönemdir Bandırma Belediye Meclisi'nde Milliyetçi Hareket Partisi'nden meclis üyeliği görevini yürütüyorum. Aynı zamanda Bandırma Ticaret Odası'nda yine meclis üyeliği e, ve birçok sivil toplum e, kurum ve kuruluşlarında da derneklerde e, faaliyetler gösteriyoruz. Dernek başkanlıkları yaptım. Bandırma Çevre Kültür Derneği Başkanlığı yaptım. Bandırma bölgesindeyim efendim. Evliyim, iki çocuğum var.
Şimdi adaysınız, neler yapacaksınız?
Şimdi neler yapacaksınız sorusu sık sık geliyor. Fakat hep ben şunu söylüyorum. Biz e, Balıkesir özelinde herkesin nabzını tutarak herkesin ihtiyacına göre proje geliştirmeye öngören birisiyiz. Buna da örnek veriyorum. Marmara bölgesindeki ihtiyaçlarla Gönen bölgesinde ya da Bandırma'daki ya da Sındırgı'da, Edremit'teki ihtiyaçlar birbirinden farklı. Vekillik görevini Allah bize nasip ederse e, en iyi şekilde bölgemizin nabzını tutarak bölgenin ihtiyaçlarının peşinden koşacağız ve Ankara'da Balıkesir'i en güzel şekilde temsil etmek istiyoruz.
İnşallah diyelim, hayırlı olsun diyelim şimdi.
Çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun efendim.